Merhaba arkadaşlar, bilgilendirmelere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, başlıkta gördüğünüz gibi Jandarma Genel Komutanlığı bilişim personeli alıyor. Bununla ilgili detayları paylaşacağım. Nasıl bir personel arıyor, şartları neler ve özel şartlar da var. Bunları da paylaşacağım arkadaşlar. Sizin için yeni notlarımı aldım. Şimdi geçelim ilanın detaylarına. Öncelikle arkadaşlar, Jandarma Genel Komutanlığı adı üstünde devlet dairesi olduğu için alınacak bilişim personelleri de devlet memuru adı altında altı yüz elli yedinci yasaya tabi olarak devlet memuru olarak göreve başlayacaklar. Bunu söyleyelim. K P S S yetmiş puanla başvuruluyor arkadaşlar. on bir Mart'a kadar başvuru yapabilirsiniz. Vatandaşlık nokta jandarma nokta gov nokta tr sitesinden on bir Mart'a kadar arkadaşlar, dikkat edin, kaçırmayın. Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak şartlar, on sekiz yaşını bitirmiş olmak arkadaşlar. Adli sicil kaydınızın temiz olması lazım. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, akıl hastalığı olmamak veya akıl hastanesinde daha önce yatmamış olmak. E, Jandarma Genel Komutanlığı'ndan atılmamak, daha önce bir görev aldıysanız atılmamanız gerekiyor ve askerlik şartının da olmadığını söyleyebiliriz. Ama özel şartlara baktığımız zaman daha değişik e, kısımlar var. Birazdan onlara da bakacağım. E, size bahsedeceğim arkadaşlar. Terör uzantısı olmamak diğer şartımız. E, siyasi parti üyesi olmamak ve güvenlik soruşturmanızın temiz çıkması gerekiyor. Şartlarımız bunlar arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı bilişim personeli alıyor. Devlet memuru olduğunu da unutmayın. Jandarma Genel Komutanlığı'nın içinde. Evet, özel şartlarımıza baktığımız zaman e, dört yıllık fakülte mezunu olmanız gerekiyor. Bu fakülteler bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektronik mühendisi, endüstri mühendisi bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Buna bağlı olarak denklik, buna denk bölümlerden de mezun olabilirsiniz. Jandarma vatandaşlık nokta jandarma nokta gov nokta tr sitesinden girip daha detaylı bölümlere bakabilirsiniz. İşte Fen Edebiyat Fakültesi de var orada. Bunlara bağlı, bunlara biraz daha eşdeğer bölümlerde kabul ediliyor. Bunları da söyleyelim. Diğer bir özel şartımız üç yıllık iş deneyiminiz olması arkadaşlar. Güncel yazılım programlarından, en yazılım program dillerinden en az iki tanesini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunlar hep özel e, şarttır. Analitik düşünme yeteneğine sahip olmanız gerekiyor diye yazmışlar ve yaratıcılık konusunda ve yenilikçi konusunda da e, iyi bir pozisyonda olmanız, yani yaratıcı olmanız gerekiyor ve e, yenilikçi olmanız gerekiyor diye özel şartlara yazmış. Tabii ki de bunu herhangi bir evrakla veya bir şeyle kanıtlayamazsınız. O tamamen sizin e, bünyenize ya da karakterinize kalmış bir şey diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Jandarma Genel Komutanlığı'nın bilişim personel e, araması devam ediyor. Bununla ilgili e, başvurularınızı yapın, kaçırmayın on bir Mart tarihine kadar arkadaşlar. E, bu ilanı kesinlikle değerlendirmenizi istiyorum. Özellikle dediğim gibi bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektronik mühendisi ve elektrik mühendisi arkadaşlarımızın, bunun yanında bir de endüstri mühendisi var. Bu arkadaşlarımızın hem devlet memurluğuna geçiş hem de e, Bu kadrolardan yararlanma fırsatı var diyelim. on sekiz yaş sınırı var ama yanında bir de fakülte sınırı istiyor. Yani özel şart olarak fakültenin dört yıllık üniversite bölümlerinden bilgisayar, yazılım, elektronik, endüstri, elektrik bu tarz bölümler istiyor. Onu anlayamadım. on sekiz yaşındaki bir insan nasıl fakülte mezunu olacak? Onu anlayamadım sadece. Anlamadığım kısım bu. Ee, ama yaş şartının on sekiz olduğunu bilin. on sekizi e, bitirdiyseniz başvurabilirsiniz. Özel şartlarınız e, vardır yoktur. Tabii ki bunlar özel şart dediğim gibi. Fakülte mezunu olmak. Yani öncelik onlarda. Onlar eğer e, başvuranlar atıyorum bir lise mezunu olarak başvurdu. Liseden elektrik, elektronik okuyan arkadaşımız başvurdu. Bir de e, fakültede bilgisayar mühendisi okuyan arkadaşımız başvurdu. Hangisini değerlendirecek? Bilgisayar mühendisi olanı değerlendirecek. Böyle düşünün. Özel şartlarımız bunlar. Evet arkadaşlar, bu tarz ilanların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, beğeni tuşuna basmayı ve e, yorum yazmayı da unutmayın. E, bilgilendirmeler devam edecek. Ufak bir hatırlatma arkadaşlar. E, bugün e, Mayıs celbinin başvurusunun son günü, mesai bitimine kadar başvuramayanlar Ağustos ayına tabi olacaklar. bir Mart'tan itibaren başvuranlar Ağustos ayına tabi olur. Bunu da söyleyelim. Bununla ilgili de yarın videomu çekeceğim arkadaşlar. E, takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.